Herkese merhaba değerli dostlar. Kanalımıza tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir et yemeği tarifi vereceğiz. Etli sultan kebabı tarifini vereceğiz arkadaşlar. Hemen malzeme listemize geçelim isterseniz. Evet, burada yarım kilo kadar danadan kuşbaşı etimiz var. Bir tane orta boy doğranmış soğanımız var. Burada bezelyemiz var. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar bezelyemiz var. Bir tane gene orta boy doğramış olduğumuz havucumuz var. Gene bir tane doğramış olduğumuz, küp küp doğramış olduğumuz patatesimiz var. Burada 3 diş sarımsağımız var. Bunu küçülttüm biraz. Burada ayçiçek yağı ve tereyağı karışımımız var. Burada bir adet böreklik yufkamız var. Böreklik yufkamız. Tuzumuz, karabiberimiz, salçamız, kekiğimiz ve pul biberimiz var. Burada da beşameli için unumuz, üzerini süslemek için kaşarımız, tereyağı, ayçiçek yağımız, bir bardak da sütümüz var. Malzeme listemiz bu kadar arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım isterseniz. Evet, öncelikle tereyağı ve ayçiçek yağı karışımımızı tavamıza alıyoruz. Evet, şimdi yağımız kızdı. Etimizi arkadaşlar mühürlüyoruz güzelce. Evet, soğanlarımızı da atıyoruz arkadaşlar. Evet, sarımsaklarımızı da gene atıyoruz soğanlarımızla beraber. Evet, şimdi de patateslerimizi atıyoruz. Havuçlarımızı da atıyoruz. Evet, şimdi yemeğimizin salçasını da atıyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı gibi. Evet, bezelyelerimizi de şimdi attık arkadaşlar. Salçamızı bir tam kavurduk. Bezelyelerimizi de attık.
Evet, bütün malzemelerimizi attık. Şimdi arkadaşlar malzeme listemize yazmayı unutmuşuz. 1,5 su bardağı kadar suyumuz var ortalama. Onu da yemeğimize bırakıyoruz. Bu şekilde. Evet. Evet, yemeğimize tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Baharatlardan kekiğimiz, pul biberimiz, biraz da karabiberimiz vardı. Atıyoruz hepsini. Güzelce karıştırıyoruz bunları. Ve yemeğimizin suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Altını kısıyoruz. Ve kısık ateşte yemeğimizin suyunu çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Beşamel sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Birazcık ayçiçek yağı koyuyorum. Yağımız yanmasın diye. Biraz da tereyağımızı koyuyoruz. Bunu eritiyoruz güzelce. Evet, tereyağımız eridi arkadaşlar. Bildiğimiz standart beşamel sosu yapacağız. Evet. Evet, unumuzu atıyoruz şimdi. Unumuzu da bir tutam kavuracağız. Evet, sütümüzü az az veriyoruz arkadaşlar ve karıştırmaya devam ediyoruz. Çektire çektire. Evet, sütümüzün tamamını koyduk arkadaşlar. Kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, beşamel sosumuz da olmak üzere, görüyorsunuz kıvamlaştı. Bir tık daha kıvama gelsin, kapatacağım altını. Evet, beşamel sosumuzun kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. Beşamel sosumuz hazır. Evet, etimiz gördüğünüz gibi pişti arkadaşlar. Sebzelerimiz de pişti. Lokum gibi oldu. Suyunun kıvamı da yerine geldi. Suyunu da çekti. Evet, şimdi diğer işleme geçebiliriz. Evet dostlar, yufkamızı bu şekilde açıyoruz. Ve bunu böyle dörde bölüyoruz.
Evet. Sonrasında böyle bir kaseden yardım alıyoruz. Kasemizin içerisine yufkamızı yerleştiriyoruz. Şöyle biraz bol bırakın arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de şu kenarlarını şu şekilde alıp en altına yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Altı daha sağlam olacaktır çünkü yeni çorası olacak. Evet, bu şekilde kasemize yerleştiriyoruz. Sonrasında evet arkadaşlar, ben birazcık az bir dibinde su kalmıştı, onu süzdüm. Yani yemeğimiz bu aşamada susuz olmalı. Bir tık da çok sıcak değil, ılık olmalı. Yani çok sıcak olduğunu yufkayı delecektir. O yüzden bir tık da ılık olmalı. Dediğim gibi ben biraz ılıttım yemeğimizi, biraz da suyunu süzdüm. Şimdi bu şekilde hallavi alıyoruz etimizi. Çabamızın içerisine bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonrasında da bunu böyle güzelce kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Evet, kapatmış olduğumuz kasemizi şu şekilde arkadaşlar tepsimize alıyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dediğim gibi şöyle yerleştiriyoruz. Kenarlarını yufkamızın şu şekilde alıyoruz. En altına yerleştiriyoruz ki en kalın yer orası olsun diye. Çünkü hem ateşe yakın olacak hem de etin dökülme şeyi olacaktır. Evet, yemeğimizi şu şekilde içerisine dolduruyoruz. Biraz önceki biraz az geldi gözüme. Bunu biraz fazla dolduracağım. Evet, şu şekilde kapatıyoruz tekrar. Hiç açık kalmayacak şekilde şöyle kapattıktan sonra arkadaşlar bu şekilde ters çeviriyoruz yemeğimizi. Evet. Ve bu şekilde ters çeviriyoruz. Evet. Tamam. Şimdi en can alıcı yerine geldik yemeğimizin. Evet, şimdi beşamel soslarımızı şöyle yemeğimizin üstüne bırakıyoruz.
Evet, şimdi üzerlerine de böyle kaşar bırakıyoruz. Bu şekilde. Evet, yemeğimizin kalan suyu arkadaşlar bu da. Bu da tepsimiz yanmasın diye dibine birazcık şöyle bırakıyorum ben. Evet. Bunu da şu şekilde her tarafına eşit miktarda yayıyorum. Ve yemeğimiz hazır. Fırına veriyoruz yemeğimizi şimdi arkadaşlar. Evet dostlar, yemeğimiz hazır. Evet dostlar, yemeğimiz hazır çıktı. Evet, yemeğimizi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Şimdiden herkesin orucu kabul olsun inşallah. Afiyet olsun.